İlginç olan şu ki hazırladığım videolara yorum yapanların ekser çoğunluğu kadınlardan oluşuyor. Neredeyse tamamına yakını kadınlardan oluşuyor. Fakat nurcuların kadınlara bakışına baktığımızda ise ilginç şeyler görüyoruz. Bu kadınlar ya bunlardan habersizler veya gerçek anlamda bunu kavrayamıyorlar demektir. Abilerinizin her gün namazlarında sizin şerrinizden, belanızdan ve fitnenizden Allah'a sığındıklarını bilmeniz lazım. Nurcular her gün kadınların şerlerinden, belalarından ve fitnelerinden Allah'a sığınırlar. Dikkat edin, kötü kadınların şer ve belalarından değil. Genel anlamda Allahümme ecirne min şerrin nisa, Allahümme ecirne min belain nisa, Allahümme ecirne min fitnetin nisa diye dua ederler. Yani Allahümme ecirne min şerrin nisa, Allah'ım nisaların yani kadınların şerrinden sana sığınıyoruz. Belalarından sana sığınıyoruz. Fitnelerinden sana sığınıyoruz diye dua ederler. Bunu bilmeniz gerekiyor. Veya biliyorsunuz kabullendirilmişsiniz. Yani bir şekilde buna ikna edilmişsiniz demektir bu. Bir diğer husus ise Mehmet Yıldız'ın yani Hayalhanem'in Bu Kafirleri İyi Tanıyın adlı bir videosu var. Lütfen o videonun 10. dakikasının 38. saniyesinden itibaren izlemeye başlarsanız Belam İbni Baura ile ilgili bir olay anlatıyor oralarda ve karısıyla ilgili bir yere geldiğinde aynen şu ifadeleri kullanıyor. Hanım giriyor işe, kadın giriyor işe, nasıl halledilmez ki şer bir mesele. Şimdi bakın bunların kadınlara bakışı bu şekilde. Yani kadın bir işin içine giriyorsa şer bir mesele halledilir demektir. Kadınları şerle yan yana koymaya çalışan, onları şerle adeta eşit seviyede sunan bir anlayış var. Ama sizler ey kadınlar, bunlara gönül veren kadınlar, bunların farkında değilsiniz ya da bir şekilde bunlara ikna edilmişsiniz demektir. Kandırılmışsınız demektir. Bu da olabildiğince kötü bir durumdur. Çünkü sizin şerrinizden, belanızdan, fitnenizden her gün Allah'a sığınan bir anlayış ve inanç yapısı içerisinde rahatsız olmadan durmayı tercih ediyorsunuz demektir. Bakın bu arkadaş hanım giriyor işe, kadın giriyor işe, nasıl halledilmez ki şer bir mesele diyerek kendi yorumunu bu Belam İbni Baura ile ilgili anlatının içine katarak anlayışını ve bilinçaltını göstermektedir kadınlarla ilgili. Kaldı ki sizin hadislerinizde de haşa ve kella öyle bir şey peygamber söylememiştir. O yüce insan, o güzel ahlaka sahip peygamberimiz aleyhisselam hiçbir şekilde böyle bir şey söylememiştir. Fakat ona isnat edilen uydurma hadiste kadının dini ve aklı yarımdır diye hadis var. Bunları da o insanlar kendi sohbetlerinde, kendi aralarında söylerler birbirlerine. Birileri sorduğunda da tevil ederler. Aslında dinden maksat şudur da akıldan maksat budur da. Niye? Çünkü kimse bunu kabul etmez. Kadınlar eğer o sözü saf haliyle işitirlerse ve o sözü saf haliyle insanlara söylerlerse kabul etmeyeceklerini bilirler. Fakat kendi dünyalarında hiçbir şekilde kadın için iyi bir şey düşünmezler. Sadece onlara itaat eden, onların istedikleri gibi bir hayat süren kadınlar belirli çerçevede iyi kabul edilir ve makbul kabul edilir. O çerçevenin de ne olduğunu herkes biliyor. Adeta bir hapis hayatı, erkeklerin kendi dizayn ettikleri bir hayat çerçevesinde hayat sürmeleri istenir ve öyle hareket etmeleri istenir kadınlardan. Siz eğer böyle kadınlarsanız onlar için düzgün, iyi bir kadınsınız demektir. Eğer böyle değilseniz ehli dünya, hatta cehennemi hak eden, işte şer ve belaların kendinden zuhur ettiği kadınlar sınıfına girmiş olursunuz. Bu kafirleri iyi tanıyın videolarını detaylı olarak analiz edeceğiz ve onunla ilgili fikirlerimizi söyleyeceğiz. Şimdilik bu kısa analizi sizlere sunmuş olalım. Görüşmek üzere, selamlar.